Değerli arkadaşlar merhabalar, iyi akşamlar diliyorum tekrar. Borsa endeks analizi ardından şimdi de sıra dolar T L analizine gelmiş durumda. Evet sevgili dostlar, dolar T L ile ilgili olarak bugün gündemdeki olan mevzumuz saat on altı itibariyle e, Fitch tarafından Türkiye ve e, bankacılık sektörü hakkında yapılacak olan bir web semineri haberiyle e, piyasalarda bir hareketlenmeye tanık olduk ve bu Fitch'in yapmış olduğu açıklamalar itibariyle, daha doğrusu bu açıklama haberinin gelmesinden kısa bir süre önce Dolar T L'de bir hareketlenmeye tanık olduk. beş seksen üzerine yönelik bir hareketlilik oldu. beş seksen dört otuz seviyeleri test edildi ki gün içerisinde en düşük beş yetmiş beş kırk seviyeleri görülmüştü ve şu an itibariyle beş seksen üzerinde tutunmaya çalışan ve yüz yirmi dakikalık grafikler itibariyle sizlere son dönemlerde yedi ve yirmi altı birimlik hareketli ortalamanın e, oldukça olumlu sonuçlar ürettiğini belirtiyordum. Şu an görmüş olduğumuz durum ise e, kısa e, ortalamanın uzun ortalamayı aşağıdan yukarıya doğru kesmek suretiyle olumlu bir sinyal üretebileceğini ifade ediyor. Zira bu kesişme yüz yirmi dakikalık grafikler itibariyle konuya baktığımız için e, saat yirmi dört itibariyle gerçekleşebilir ve bu durum e, beş seksen üzerinde bir kapanış yaşama ve kalan önümüzdeki saatler itibariyle ve yarın itibariyle beş seksen üzerinde bir seyirin hakim olabileceği ihtimalini yaratıyor. Tabii ki bu bir teknik sinyaldir. Gelecek olan haber akışlarına bağlı olarak tablo her an değişebilir. An itibariyle görüntü bu yönde. Evet arkadaşlar, Fitch demiştik. Fitch'ten gelen açıklamalara baktığımız zaman e, Türkiye cephesindeki kanaatlerini net olarak görebildik. Bankacılık sektörünün e, sorumlu krediler bazında önemli riskler taşıdığını ifade etti. Cari açığımızdaki azalmanın Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndaki döviz rezervlerinin e, tekrardan yerine konulabilmesi, yeterli seviyeye ulaşabilmesi adına bir anlam ifade etmediğini, e, bu anlamda bir sinyal göremediklerini söylediler. Negatif büyüme noktasında endişelerini dile getirdiler ve iki bin yirmi iki bin yirmi bir sürecinden önce Türkiye'nin olumlu bir büyüme trendine giremeyeceğini ifade ettiler. Dolayısıyla e, Fitch'in bu açıklamaları kendilerini takip etmekte olan çok büyük bir yatırımcı, yabancı yatırımcı grubunun da bulunduğunu dikkate aldığımız zaman dikkate alınması gereken bir bakış açısı şeklinde değerlendirebiliriz. S dört yüz konusu diyeceğim ama S dört yüzlerle ilgili olarak genel görüşlerimi biliyorsunuz. Bu sebeple ayrıntıya girmemek üzere bugün Rusya'nın S dört yüzleri bize teslim etme noktasındaki iştahının bir diğer e, ifadesine daha tanık olduk. Dediler ki Kremlin'den yapılan açıklamaya göre S dört yüzleri Temmuz ayında teslim etmeye hazırız şeklinde bir açıklamada bulundular. Ancak bu tablo e, son günlerde olduğu gibi dolar T L üzerinde pek de etkili olmuyor. Piyasa S dört yüzler konusunda çok daha farklı şeyleri fiyatlıyor görünümünde.
Evet değerli dostlar, Dolar T L için beş seksen seviyemiz haftanın pivot seviyesi itibariyle önemli bir e, nokta idi. beş seksen aşağısında kalındıkça beş yetmişe doğru bir geri çekilme yaşanabilme olasılığının ön plana çıkabildiğini, beş seksenin üzerinde kaldığımız sürece beş doksan dörtteki kritik direnç noktasına doğru hareketlenme olasılığının gündemde olabileceğini ifade etmiştik haftalık grafiklerimiz itibariyle. Ve hemen bu noktada bir soruya yanıt vermiş olayım. Dolar T L'de geri çekilme nereye kadar devam edebilir? Olumsuz koşullarda e, ana destek noktamız neresidir şeklinde. Arkadaşlar şurada görmekte olduğunuz yüzde yirmi üç nokta altıya denk gelmekte olan Fibonacci ölçümleri itibariyle e, yüz beş nokta altmış iki seviyesi ana desteğimiz konumundadır. Bu seviyeye kadar e, yaklaşımlar söz konusu olabilir. Halen bu seviyeye doğru ikinci bir geri çekilme olasılığı olmaz demek için erken bir noktada bulunuyoruz. Ancak bu seviyenin aşağısına gelinmesini şahsi düşünce ve görüşüm olarak ben beklemiyorum. Ve beş yetmiş üzerinde kalıcı olmaya çalışan, beş yetmişin aşağısına beş altmış ikiye yönelik sarkmalar söz konusu olsa, gün içi sarkmalar söz konusu olsa bile yeniden beş yetmiş üzerine yönelmek ama beş seksen üzerinde de beş seksen civarlarında da dengelenmek isteyen bir dolar T L seyrine önümüzdeki günler itibariyle ve özellikle yirmi üç Haziran'daki seçim takvimine kadar e, bekleyebiliriz kanaatindeyim. yirmi üç Haziran'dan sonraki düşüncelerimi de bir kez daha ifade edeyim isterseniz arkadaşlar. yirmi üç Haziran seçim sürecinden sonra her ne kadar yirmi sekiz Haziran'da bir G yirmi zirvesi söz konusu olacak olsa da buraya da çok fazla bir anlam yüklemenin veya çok önemli beklentiler içerisinde olmanın doğru olmadığı kanaatindeyim. Haziran sonrasında Merkez Bankası'nın ve kamu bankaları nezdinde Dolar T L üzerindeki baskının biraz daha azalabileceğini ve bir anlamda e, Dolar T L'nin biraz daha kendi seyri içerisinde ve e, gelecek olan veriler, enflasyon verileri veya e, çeşitli ekonomik veriler özelinde bir şekil kazanacağını ama genel anlamda kademeli yükseliş eğiliminin devam etmesini engelleyecek bir ortamımızın olmadığını ifade edebilirim. Yarınki e, Merkez Bankası'nın faiz kararından ne bekliyoruz noktasına geldiğimiz zaman yapılan anketler ki bugün Reuters'tan da yapılan bir açıklama vardı. Onların da on altı veya on yedi katılımcı ile gerçekleştirmiş oldukları bir anketleri vardı. İki kurum dışında bütün kurumlar Merkez Bankası'nın yarın, daha doğrusu on iki Haziran tarihi itibariyle bugün dinleyecek olanlar için söylüyorum, herhangi bir faiz değişikliğine gitmeyeceğini ve bu paralelde ise e, Temmuz ayında veya Eylül ayında belki bir takım indirimlerin olabileceğini, genel anlamda da ortalama bazında yıl sonuna kadar iki yüz elli baz puan civarında bir ortalama bir faiz indiriminin mümkün olabileceğini öngörmekteler.
Haziran ayı itibariyle bir faiz indirimi genel anlamda beklenmiyor ve bu faiz indiriminin beklenmiyor olmasına rağmen eğer ki bir faiz indirimi sürpriz bir şekilde gelecek olur ise bu durum doğaldır ki e, faizlerin avantajını bir nebze daha olumsuz yönde etkileyecektir. Elinde dolar tutmakta olan e, yatırımcılar ki çok önemli bir miktar yerleşik yatırımcının elinde dolar T L bulundurduğunu biliyoruz. altı seviyesinin üzerinden dahi bozdurmadığına da tanık olduk. Bu açıdan bu kesimin dolar T L'yi bozup da faize geçme olasılığı biraz düşük görülmekte. Faiz indirimi tablosunun söz konusu olabildiği bir ortamda. Ee, tabii ki hükümet de faiz indirimi e, dolar T dolar mevduatı konumunda çok önemli bir birikim olduğunu gördüğü için ve bu insanların da dolarlarını bozdurması yönde bir e, beklenti veyahut da yaklaşım içerisinde, teşvik içerisinde bulunduğu için faizlerin cazip durumda kalmasını e, isteyebilecektir. Her ne kadar düşük faiz politikasını arzu ediyor olsalar da zaten içinde bulunduğumuz konjüktür itibariyle de faiz indirimi pek de mantıklı olmayacaktır görüşündeyim. Evet değerli dostlar, ve tabii ki Merkez Bankası'nın yarın yapacağı açıklamalar da önemli olacaktır. Herhangi bir faiz değişikliğine gider veya gitmez ama yapacağı açıklamalar önümüzdeki süreçte faiz indirimlerinin yapılacağına dair güçlü sinyaller verecek olur ise bu durum yine dolar T L açısından avan, e, dolar T L yatırımcıları itibariyle e, bu doların yükselmesi yönünde beklenti içerisinde olanlar için olumlu bir haber olarak algılanabilir. Bu tablo dahilinde e, dolarda beklemek daha avantajlı gibi vatandaşlar tarafından veya elinde dolar bulunduğundan insanlar tarafından e, bu açıdan değerlendirilebilecektir. Şimdi arkadaşlar dolar T L'nin içinde bulunduğu genel tabloya bakacak olur isek son durum itibariyle demiştik ki beş seksen üzerinde ki beş seksen seviyesi bir denge noktası konumunda ve en önemli direncimiz, en yakın direncimiz şu anda beş seksen sekiz seviyesi olarak görülüyor ve son günlerde bu seviyeye yaklaşımlar olsa da üzerine geçilemedi. Bu seviyenin ötesinde ise beş doksan iki beş doksan dört noktalarımız direnç olarak bulunuyor ama öncelikli olarak beş seksen üzerinde birkaç günlük kapanış görebilmemiz lazım ve beş seksen sekiz direncini biraz daha kararlı ve istekli bir şekilde zorlar konuma gelmemiz gerekiyor. Günlük grafiklerimiz itibariyle ise sevgili dostlar otuz sekiz nokta ikiye denk gelen beş seksen sekiz direncimizi şurada yine görmektesiniz. Ancak şurada bulunan bir destek noktamız bulunuyor ki burası beş yetmiş yedi elli seviyesine denk geliyor. Bu seviyenin aşağısına ufak tefek sarkmalar olsa bile bu seviye üzerinde şu an için bir tutunma çabasını görüyoruz ve bu tutunma çabası ise beş seksen sekiz direncinin zorlanma ihtimalini, zorlanma e, olasılıklarını her an sıcak tutmaya yetiyor. Şurada ise arkadaşlar E, son swap krizi sonrasında oluşan geri çekilme ile gördüğümüz en yüksek seviye olan altı yirmi dört, son dönemlerde gördüğümüz en yüksek seviye tabii ki altı yirmi dört seviyesinin referans alınmasıyla çizilen bir Fibonacci ölçümünde veya çiziminde milimetrik olarak görülen destek noktamız altmış bir nokta sekize denk gelmekte olan beş altmış altı seviyesiydi. Bu seviyeden görülen net bir tepki var ki bu tepkiyi arkadaşlar önemsemek gerekiyor ve tepki bulduğumuz noktayı da önemsemek gerekiyor. Az önce sizlere ifade ettiğim gibi beş altmış iki seviyesinin aşağısını dolar T L adına beklemiyorum. Önümüzdeki süreçte yaşanabilecek olası geri çekilmelerde bu seviyeye yaklaşımlar olsa bile ki beş altmış altı seviyesi şurada görmekte olduğunuz önemli bir tepki noktası konumunda işlev gördü. O halde bu grafiği yakından izlemekte yarar bulunuyor. Dolayısıyla beş yetmiş yedi elli seviyesinin üzerinde kalmaya çaba gösteren ve beş seksen sekiz seviyesindeki dirence de yakın bir konum içerisinde bulunan dolar T L için beş seksen sekiz direncinin aşılması durumunda yeniden altı ve altı üzerindeki, e, seviyelere ulaşma olasılığını bekleyebiliriz. Ancak ne zamana kadar bekleyebiliriz? Tekrar belirteyim arkadaşlar, yirmi üç Haziran tarihine kadar dolar T L'de önemli bir hareketlilik oluşmasını beklemiyorum. Ne zaman ki dolar T L beş doksan altı seviyesi üzerinde kapanışlar yapmaya başlar, işte o zaman dolar T L düzeltmesini tamamlamak üzeredir ve yeni bir yükselen trend içerisine girmek niyetindedir şeklinde yorum yapabilecek duruma gelebiliriz. Ama içinde bulunduğumuz tablo itibariyle, bugünler itibariyle dolar T L halen zayıf seyrini ve güç toplama adına çabasını devam ettiriyor demek durumundayız. Arkadaşlar şu an itibariyle gece yirmi dört olmadı ve grafiklerimiz tam anlamıyla şekil kazanmadı ama ben şu anki verileri, e, kapanış verileri varsaymak suretiyle yarına yönelik pivot verilerini de aktarayım. Y C yirmi dörtten sonra Haluk Canberk, e, et Haluk Canberk Twitter adresimden mutlaka e, dolar T L ve diğer çeşitli enstrümanların pivot değerlerini tablo olarak yayınlıyorum. E, bu konuyu da bir kez daha hatırlatmış olayım. Şu an itibariyle beş yetmiş dokuz doksan bir beş seksen seviyesini pivot seviyesi olarak görmekteyiz yarına dair olmak kaydıyla. Yarın için beş seksen dört kırk seviyesi e, birinci noktada dikkat etmemiz gereken birinci pivot direncimiz. Bu seviyenin aşılması ve geçilmesi durumunda ise beş seksen sekiz seviyesini görebilmekteyiz. beş seksen sekiz seviyesinin de ötesinde beş doksan dört seviyesi görülebilmekte. Yarın eğer Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın para kurulu toplantısından çıkacak olan sonuçta bir faiz indirimi yapılmaz ve önümüzdeki sürece yönelik de faiz indirimlerine sıcak bakılmadığı şeklinde bir e, haber söz konusu olacak olur ise sakin bir seyir söz konusu olabilir. Ama eğer ki e, ileriki dönemlerde şartlar bunu gerektirecek olur ise E, faiz indirimlerinin yapılabileceği konusunda bir takım açıklamalar, güvercin açıklamalar ön plana çıkacak olursa ve piyasada önümüzdeki süreçte iki yüz elli üç yüz belki de daha fazla yönde bir faiz indiriminin olacağı yönünde bir beklenti içerisine girecek olur ise bu durumda yarın veya diğer gün beş doksan dört seviyelerinin de test edilmesi ihtimali gündeme gelebilir. Ancak hangi şartla? Dediğim gibi Merkez Bankası'nın çok güçlü bir ses tonuyla faiz indirimi yapacağı hususunda açıklamalarda bulunması ve hatta ve hatta sürpriz bir şekilde bir faiz indirimi kararına e, okey vermesi gibi e, bir durumda. Arkadaşlar e, şimdi bir diğer grafiğimiz ise yine diğer bir günlük grafiğimiz ve hassas çizimlerimizin bulunduğu grafiktir. Şurada görmekte olduğumuz kırmızı yükselen trendimiz üzerinde duruyordum. Şu günlerde bu trendin etrafında geziniyoruz ve şu an itibariyle arkadaşlar bu trendimiz beş seksen iki doksan üç seviyesine ulaşmış durumda. Zira beş seksen iki doksan üç seviyesi beş seksen üç seviyesi üzerinde kapanışlar yapmaya başladığımız zaman artık bu trendin üzerine net olarak çıktığımızı ve bir yükselen e, niyet içerisinde olabileceğimizi, bu seviyeyi destek almak suretiyle yukarı yönlü ataklara hız verdiğimizi düşünebileceğiz. Ancak henüz beş seksen üç üzerinde kapanışlar görmüyoruz. Bir diğer yandan ise arkadaşlar yirmi günlük hareketli ortalamamız halen aşağı seyir içerisinde. Şuradaki beyaz eğrinin aşağı yönünü görmektesiniz. Bu da beş seksen dokuz seviyesine tekabül etmekte. Zannediyorum bir iki gün içerisinde bu da beş seksen sekizler civarına doğru bir gerileme yaşamış olacak yön aşağı olduğu için ve şu an bu seviyelerde bir e, fiyatlama söz konusu olduğu için beş seksen sekiz seviyesinin ötesine çıkabilmemiz e, dolar T L açısından önemli bir virajın dönüldüğü manasına gelebilecektir. Ve arkadaşlar iki yüz kırk dakikalık grafiklerimiz itibariyle ise e, şurada görmekte olduğunuz tepki niteliğinde bir çabanın oluştuğu bir kanalımız vardı. Bu kanalımız beş seksen dört seviyesinin beş seksen beşin aşağı kırılmasıyla tekrardan e, bu kanaldan çıkmıştık. E, şurada ise arkadaşlar üç adet iki yüz kırk dakikalık yükselen bir trend oluşmuştu. Son derece minör bir yükselen trend olarak bunu yorumlayabilecektik eğer devamı gelseydi ama şu anda bu trendin dışına çıkılmış durumda. Gördüğünüz gibi sarı bandın aşağısına inmiş durumdayız. E, beş seksen iki e, yirmi yedi, beş seksen iki otuz seviyesinin üzerine yönelebildiğimiz zaman tekrar bu minör trend içerisine girmiş olacağız ve bu minör trendimizin de üst tepe noktası beş seksen yedi beş seksen sekiz civarlarına denk gelmekte. O halde sevgili arkadaşlar bugün itibariyle beş seksen üzerinde kapanış yapabilmemiz önem taşıyor. Yarın ise özellikle beş seksen iki elli üzerinde bir seyir hakim olur ise bu durumda seksen dört, seksen altı ve seksen sekiz seviyelerine dikkat etmek şartıyla beş seksen sekize doğru bir hareketlenme olasılığını hesap edebiliriz. Zira Merkez Bankası'nın kararı ve açıklamaları sonucunda ki piyasa algısına paralel olmak suretiyle beş seksen ve beş seksen iki bölgesinde tutunmayı ve beş seksen ikinin üzerine çıkıp çıkamadığımızı yakından izlemeye devam ediyoruz. Sevgili dostlar, yarın Merkez Bankası'nın kararı sonrasındaki açıklamaları da e, dikkate almak suretiyle karar ardından bir gün içi ara yorum aktarmaya da çalışacağım. Şimdilik hoşça kalınız, selam ve saygılarımla.